Gerçekten inanmayacaksınız. Yabancı bir kadın camiye giriyor ve ibadet edenler için yasak olan bir şey yapıyor. Allah'ın yüceliğine bir bakın. Ama eğer bir Müslümansanız videodaki Müslümanların sayısını öğrenebilmemiz için kanala beğeni ve abone olmayı unutmayın. Çünkü iyiliğe vesile olan onu yapan gibidir. Kadınlardan biri sosyal medya aracılığıyla tanıştığı arkadaşını ziyaret etmek için Arap ülkelerinden birine seyahat etti. O kasabayı ziyaret etti ve oradaki yerlerden, mimariden ve turistik yerlerden çok etkilendi. Bir gün o kasabada dolaşırken ilk defa büyük bir İslam camii buldu ve çok sayıda ibadet edenin güzel bir düzen içinde durduğunu gördü. Merakı onu sardı ve arkadaşına bu insanların ne yaptığını ve neden onların arasında olmadığını sordu. Onlara Allah'a, her şeye gücü yeten yüce Allah'a dua ettiklerini ve dünyadaki hiçbir şeyin onları dikkatlerinin dağılmasına neden olamayacağını söyledi. Bu kız son derece güzeldi ve arkadaşına o ibadet edenleri namazlarından alıkoyma konusunda kendini zorladığını söyledi. Görünüş ve beden açısından şimdiye kadar görülmüş en güzel kız olduğunu düşünüyordu. Gerçekten de camiye girdi ve insanların namazdan dikkatlerini dağıtmak için bazı hareketler yaptı. Ancak garip olan, ibadet edenlerin hiçbiri ona hiç dikkat etmemişti. Bu onun için son derece şok ediciydi. İbadeti bitirdiklerinde önlerinde duran adama gitti, onunla konuştu ve bu insanların ne yaptığını sordu. Adam ona onların Allah ile tevazu ve bağlantı halinde olduklarını ve hiçbir şeyin onları bu bağlılık halinden çıkaramayacağını söyledi. Ancak bu sözlere inanmadığını ve ikna olmadığını söyledi. O da ona bunun kul ile Rabbi arasındaki bir ilişki olduğunu söyledi. Sonra ona Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetler okudu ve daha önce hiç hissetmediği bir şey hissetti. Onunla Allah, yüce olan, arasında bir bağ olduğunu hissetti. Bundan sonra o insanlarla aynı hareketleri yapmasına izin vermesi için imama sordu. O da ona öncelikle başörtüsü takması ve abdest alması gerektiğini söyledi. Gerçekten de ona namaz kılmayı öğretti ve onun namaza duyduğu büyük sevgiden dolayı İslam'ı kabul etmeyi istedi. Bu yabancı kız, o şeyh sayesinde İslam'ı kabul etti. Çünkü o, kız kendisine inanmadığını söylediğinde hoşgörüsüz olmadı. Bunun yerine sabırlı kaldı, her şeyi ona açıkladı ve onu İslam'a yönlendirdi. Bu videoda altmış yıldır namaz kılan adam başlıklı bir konuyu sunacağız. Ancak Allah onun duasını kabul etmiyor. Ne yazık ki birçok Müslüman hala bu şekilde dua ediyor. Duanın reddedilmesinin sebebi nedir? altmış yıl boyunca dua edebilirsiniz ancak duanız kabul edilmeyebilir. Nedenini biliyor musunuz? Allah ondan razı olsun, Ebu Hureyre'nin söylediklerini dinleyin. Bir adam altmış yıl dua edebilir, yine de ondan tek bir dua kabul edilmez. Ona bu nasıl mümkün olabilir diye soruldu.
O cevapladı, çünkü o ruku yapışını, secdesini, ayakta duruşunu ve huşusunu mükemmelleştirmiyor. Allah ondan razı olsun, Ömer bin Hattab dedi ki, bir adam bütün hayatını İslam'da geçirebilir. Fakat Allah için tek bir düzgün rekat bile tamamlamaz. Bu nasıl olur ey müminlerin lideri diye soruldu. O da cevaben, çünkü rükû ve secdesini mükemmel yapmıyor, dedi. İmam Ahmet bin Hanbel, Allah ona rahmet etsin. Öyle bir zaman gelecek ki insanlar namaz kılacaklar ama gerçekten namaz kılmamış olacaklar, dedi. İmam Al-Gazali, Allah ona rahmet etsin, bir adam Allah'a yaklaşmak için fazladan bir secde yapabilir. Ama Allah'a yemin ederim ki, eğer o secdenin günahı kasabasının halkına dağıtılsa, onlar mahvolurlardı, dedi. Kendisine bu nasıl mümkün olabilir diye soruldu. O yanıtladı. Efendisinin huzurunda alnını yere koyar ama kalbi meşguliyetlerle, günahlarla, arzularla ve dünya sevgisiyle doludur. Bu ne tür bir secdedir? Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, gözümün nuru namaza yerleştirilmiştir, dedi. Sevgili kardeşim, Allah aşkına hiç gözlerinizin feri olacak şekilde iki rekat namaz kıldınız mı? Hiç sadece Allah için iki rekat namaz kılmak amacıyla eve çabucak dönmeyi özlediniz mi? Geceyi Allah ile yalnız kalmak için özlediniz mi? Yüce Allah, inananların kalplerinin Allah'ı anmakla huşu vakti gelmedi mi diyor. İbn Mesud, Allah ondan razı olsun, dedi ki, İslam'ı kabul etmemiz ve bu ayetin inmesi arasında sadece dört yıl vardı. Ancak Allah Teala bizi uyardı ve tevazu göstermediğimiz için ağladık. Dışarı çıkıp birbirimize hatırlatırdık ve derdik ki, Allah'ın sözlerini duymadınız mı? İman edenlerin kalplerinin Allah'ı anmakla alçalma vakti gelmedi mi? Bu yüzden bizden biri Allah'ın bizi azarlaması karşısında ağlayarak yere düşerdi. Kardeşim, bu ayetle Allah'ın seni azarladığını hiç hissettin mi? Günahın küçüklüğüne değil, itaatsizlik ettiğin zatın büyüklüğüne bak. Ey Rabbimiz, dualarımızı, kıyamımızı, rükûmuzu, secdemizi, yakarışlarımızı ve salih amellerimizi kabul et. Ey Allah'ım, bize namazlarımızda huzur ve gözümüzün nuru kıl. Ey Allah'ım, amin. Senden başka ilah yoktur. Seni eksikliklerden tenzih ederim. Gerçekten ben zalim oldum. Ey Rabbim, bize zafer ve rahmet lütfet. Çünkü en merhametlilerin en hayırlısısın. Ey Rabbimiz, bize dünyada iyilik ver, ahirette iyilik ver ve bizi ateşin azabından koru. Ey Rabbim, göğsümü genişlet ve işimi kolaylaştır ve dilimdeki düğümü çöz ki sözümü anlayabilsinler. Allah'ım, endişeden sana sığınırım ve ve üzüntü ve acizlikten ve tembellikten sana sığınırım. Korkaklıktan ve cimrilikten sana sığınırım, borç yükünden ve insanların zulmünden sana sığınırım.
Allah'ım, tembellikten, yaşlılıktan, günahtan ve borçtan sana sığınırım. Kabir fitnesinden ve kabir azabından, ateşin fitnesinden ve ateşin azabından, servet fitnesinin kötülüğünden sana sığınırım ve fakirlik fitnesinden sana sığınırım. Deccal fitnesinden de sana sığınırım. Ey Allah'ım, günahlarımı su, kar ve dolu ile yıka, kalbimi günahlarımda beyaz bir elbisenin kirlilikten arındığı gibi arındır. Beni günahlarımdan doğuyu batıdan uzaklaştırdığın gibi uzaklaştır, ey alemlerin Rabbi. Ey Allah'ım, haram kıldıklarından ziyade helal kıldıklarınla bana yet ve başka kimseye muhtaç olmaktan beni lütfunla zengin kıl. Ey Allah'ım, mülkün sahibi, dilediğine mülkü verirsin ve dilediğinden mülkü geri alırsın. Dilediğini yüceltir, dilediğini alçaltırsın. Tüm iyilik senin elindedir. Gerçekten de sen her şeye gücü yetensin. Bu dünya ve ahiretin en merhametlisi, onları dilediğine verirsin ve dilediğinden geri alırsın. Bana, senden başka kimsenin merhametine muhtaç etmeyecek bir merhamet ile merhamet et. Allah'ım, senin verdiğini engelleyebilecek kimse yoktur ve senin alıkoyduğun şeyi verebilecek kimse de yoktur. Ne zenginlerin serveti sana karşı fayda sağlar. Kimse sıkıntı veya kederle karşılaşmamıştır. Ve sonra, ey Allah'ım ben senin kulunum, kulunun oğluyum, cariyenin oğluyum, alnım senin elindedir dememiştir. Üzerimdeki hükmün daima icra edilir ve kararların adildir. Sana, senin olan her isimle, kendini adlandırdığın, kitabında açıkladığın yarattıklarından birine öğrettiğin veya gayb ilminde kendine sakladığın isimlerinle, Kur'an'ı kalbimin baharı, göğsümün nuru, kederimin gidericisi ve sıkıntımın hafifleticisi yapmanı diliyorum. Ancak Allahu Teala onun sıkıntısını giderir ve üzüntüsünü neşeye çevirir. Ey Allah'ın Resulü, bu kelimeleri öğrenmeli miyiz diye sordular. O, evet, onları duyan herkes öğrenmeli, dedi. Benimle birlikte tekrarla. İslam nimeti için Allah'a hamdolsun ve bu nimet olarak yeterlidir. Allah'ım, Muhammed'e ve Muhammed'in ailesine, İbrahim'e ve İbrahim'in ailesine lütuf ettiğin gibi rahmet et. Gerçekten sen övülmeye layık ve yücesin. Bu videoyu izlemeyi tamamladıysanız, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini etkinleştirmeyi unutmayın ve videoyu başkalarıyla paylaşmayı unutmayın. Tüm hakları Islamic Streams kanalına aittir.